Infelizmente não fomos. Depois na segunda parte acho que o Manisa foi superior, entendeu melhor o jogo que nós, percebeu como jogar contra 10, 10 para 10, melhor que nós, ocupou melhor os espaços, ganhou as segundas bolas todas e pronto, e acho que depois da segunda parte eles foram um pouco mais superior, foram mais superiores que nós e tiveram um pouco melhor, por isso são coisas que acontecem no futebol e não pode acontecer no futuro.
Aslında bunlar futbolda açıklaması zor olan şeylerden biri bu tarz durumlar. Çünkü aslında ilk yarıda elimize çok fazla fırsat geçti. Yani devre arasına farklı bir skorla gidebilirdik. Bizi daha fazla rahat ettirebilecek bir skorla gidebilirdik. Ancak maalesef çok fazla fırsatı harcadık ve ikinci yarıda da ben şöyle düşünüyorum tabii ki, bunu da açıklaması biraz zor ama rakibimizin oyunu biraz daha iyi okuduğunu ve aslında 10'a 10 oynamayı bizden daha iyi anlayabildiklerini söyleyebilirim. Ve tabii ki bize üstün geldiler ve daha sonrasında da yani yediğimiz goller oldu ve tabii ki maçı kaybettik. Ama tabii ki Manisa yani ikinci topları da almayı bizden daha iyi başararak bize üstün geldi. Yani aslında bunlar hayatın içerisinde, futbolun içerisinde hepimizin başına gelebilecek şeyler. Bunlar futbolun da birer parçası ve açıkçası ben o esnada sakatlıktan sonraki benim tedavi sürecimde takımıma yardım etmek istediğimi düşündüm ve o yüzden sahada kaldım. Tabii ki %100'ümle orada olamadım. Ama çünkü bazen böyle sersemlemiş gibi hissediyordum aldığım darbeden dolayı ama ben yine de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Aslında bizim oynadığımız her maç başlı başına zor maçlar. Çünkü bu ligde iyi takımlar da var. Ve tabii ki zor bir maç, zor bir deplasman ama ben önce geçtiğimiz maçlardan bahsetmek istiyorum. Tabii ki geçtiğimiz maç için de çok iyi bir şey söyleyemem ama Amed maçı ile ilgili aslında o maçı ayrı bir yere koymak lazım. Çünkü o maçta yani maçın neredeyse tamamında 9 kişiyle mücadele ettik ve çok farklı sonuçları oldu bu maçın. Bizim açımızdan çok ağır bir sonucu oldu ama yani bunu ayrı tutarak tabii ki geçtiğimiz maçla ilgili de yani daha iyisini yapabileceğimizi bildiğimizden artık önümüzdeki maça odaklandık ve bu maç için bütün çalışmalarımızı yapacağız. Tabii ki yine futbol adına iyi şeyler sergilemeye çalışacağız.